Code is Life kanalından herkese merhabalar. Ben Mehmet Kurt. Bu videomuzda MVC ile ticaret yapmaya devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda ne yapmıştık? MVC'nin temellerinden bahsettik. Nasıl olur, neler olur, bunlardan bahsettik. Biraz database tarafına girmiştik. Biraz böyle bir karmaşık bir şekilde devam etmiştik. Fakat şimdi toparladık ve baştan değil aslında temelleri anlattığımız için artık tasarım kısmına da geçip ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bundan önceki 2 ila 3 videoyu izlemenizde yarar var. Genel olarak hatları belli ediyor. Onlar online videolardı. Online videolar neden bu video online değil? Bu videoyu da aslında online çekmek istedik ama online'da biraz yayın kalitemiz çok kötü oldu. Biraz değil, bayağı bir kötü oldu. Biraz teknik sıkıntılar yaşadık. Bu teknik sıkıntıları aşmak nedeniyle de offline çekmeye karar verdim sevgili arkadaşlar. Hemen konuyu fazla uzatmadan, sözlerimi fazla uzatmadan MVC ile layout tasarımı nasıl yapılır, neler yapılır, bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Şimdi ben sevgili arkadaşlar sizlere hemen şuradan bir şeyimi açayım, dosyalarımı açayım. Ben hemen bir saniyenizi rica edeceğim. Evet, şimdi şurada dosyalarımızı bir bulalım. Evet, ben Kenneth Kata diye bir HTML buldum sevgili arkadaşlar. HTML değil aslında. Yani tasarım üzerinden biz gideceğiz. Şöyle ben yapılmış hazır HTML'ini göstereyim size. Biz bu hazır HTML'i kullanmayacağız. Yani biz bununla yazmayacağız. Şöyle bir source'una bakalım. Evet. Şöyle source'una bakalım. Bunlar tamamen manuel yazmışlar veya manuel mi? Yok, değil. Bunlar da Bootstrap'le yazmışlar. Çok önemli değil. Bootstrap'le yazılıp yazılmamasının önemi yok. Ama hazır bir HTML var ama biz bunu kullanmayacağız. Biz tamamen kendimiz tasarlayacağız. Bunun PSD üzerinde bir tasarımı var. PSD tasarımını da hemen açayım, sizlere göstereyim. Açılıyor şu anda. Bir saniye. Diğer ekranımda açıldı. Fontlarla ilgili bir sıkıntısı var. Onu hemen gideriyorum. Okey. Evet. Şimdi böyle bir ekran geliyor karşıma. Diyor ki thanks for downloading vesaire vesaire. Şu arkadaşımızdan yardım isteyebilirmişsiniz tasarım için. O tasarlamış ve free olarak dağıtıma sunmuş. Böyle bir tasarım sevgili arkadaşlar. Bu tasarımı biz alacağız. Kendi projemize kendimiz, kendi kodlarımızla Bootstrap HTML olarak Bootstrap CSS framework'ünü kullanarak ne yapacağız? HTML'ini çıkartacağız. Gayet güzel bir tasarım, gayet güzel bir HTML. Biz bunu alacağız ve keseceğiz, biçeceğiz. Şu anda yapacağız. İlk olarak ben logomu hemen kesip almak istiyorum buradan. C tuşuna basıyorum. Photoshop'ta C tuşu slice'lamak demek. Ben bunu hemen şuradan şöyle keseyim. Şunun da ismini Edit Slice Options'tan bunun da logo diyerek hemen şuraya kaydedeyim.
Photoshop kullanımı olmak zorunda değil. Photoshop bilmek zorunda değilsiniz ama yine ana hatlarıyla kesmeyi, biçmeyi biliyor olmanız gerekiyor. Kesmeyi, biçmeyi bilmeniz gerekiyor ki rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? İhtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. En çok kullandığımız tool Slice Tool sevgili arkadaşlar. Sol tarafta Tools'ta, araçlarda şurada Slice Tool adında bir tool var. Bu tool'u seçerek ne yapabiliyorsunuz? Seçerek bu şekilde sürükleyip bırakarak işlemleri yapabiliyorsunuz. Biraz Photoshop'a hakim olmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle kesilecek başka bir şey var mı? İkonları ben normal Font Awesome'la falan kullanacağım. Şu anda ikonlara ihtiyacım yok. Sadece şu logoyu aldım. Evet. Ctrl Alt Shift S'ye basıyorum. Web Save for Web kısmını açıyorum. Slice'ımı seçiyorum. PNG mi olsun? Hayır, PNG olmasın. Ben bunu JPEG olarak yapayım. Quality'de full olsun. Çok önemli değil. Genelde full yapmıyoruz ama şimdi save ediyorum. Nereye save etsin? This local projects. Ben hemen direkt buraya tekrar geri dönmemek için şey yaptım ama learning kısmına geliyorum. MVC derslerinde tools, bunun içerisine sadece selected slice olarak kaydetmesini istiyorum. Evet, bir bakalım şimdi. Bir bakalım şurada tools'un içerisinde. Evet, images'in içerisinde Kenakata adında bir logomuz var. Evet, logomuzu aldık. Şimdi arkadaşlar projemizi açacağım ve projeyi şekillendirmeye devam edeceğim ben. Hemen file menüsünden New Project diyerek yeni bir proje açıyorum. Sol taraftan Installed kısmından Templates kısmına geliyorum ve C Sharp, Visual C Sharp seçip web sekmesini işaretliyorum sevgili arkadaşlar. .NET Framework 4.6.1 versiyonunu kullanıyorum ben. Siz istediğiniz versiyonu kullanabilirsiniz. 4.6.1'i kullanıyorum. ASP.NET Web Application .NET Framework olan template seçiyorum ve projemin adını yazıyorum. Projemin adı Cil Commerce olsun. Yani Cil neydi arkadaşlar? Code is Life'ın kısaltması. Evet, Cil Commerce ile devam ediyoruz. MVC derslerinde Cil Commerce diyoruz. Evet, açtık. Burada ne diyor bana? Select a template, bir tema seç diyor. Yani bir şablon seç diyor. Ben boş bir şablon seçiyorum ve alt taraftan add folders and core references for diyor. Yani seçtiğin temaya, seçtiğin template'e, şablona uygun hangi şeyleri, çekirdek referansları ve dosyaları, klasörleri yükleyeyim diyor. Ben MVC olanı istiyorum. MVC'nin core'larını yüklesin. İstersek hiçbirini de seçmeyebiliriz bu arada. Bu sağ tarafta Microsoft Azure tarafı var. Bu Azure tarafında sevgili arkadaşlar Hosting in the Cloud kısmının işaretli olmaması gerekiyor. Çünkü Azure kullanmayacağız biz. Unit test de kullanmayacağımız için Add Unit Test'in de işaretli olmasına gerek yok. Biz empty seçtik. Direkt doğrudan bunların da tikini kaldırıp MVC seçtik ve OK tuşuna bastık sevgili arkadaşlar.
Evet, projemizin açılmasını bekliyoruz. Projemizi ne yapacaktık sevgili arkadaşlar? Bootstrap ile yapacağız. Biz projemiz açıldı. Evet, açılırken diyecektim ki açıldı. Şimdi bize ihtiyacımız olan şey Bootstrap. Bootstrap'ı ben nereden alacağım sevgili arkadaşlar? NuGet'tan alabilirim. Projemin üzerine sağ tıklıyorum. Manage NuGet Package diyorum. Buraya Browse kısmına geliyorum. Bootstrap diyorum. Bakın buradan alabilirim. İstersem ne yapabilirim? 3.3.7, evet, stable versiyon bu. Ben buradan alayım. Buradan alayım. En güzeli bu. Çünkü şey var. Orada da aynı versiyon var. İstersem download edip manuel olarak ne yapabilirim? Yerleştirme yapabilirim. Evet, şimdi ne yaptı? Aldı mı? Alacak herhalde. Tam yüklemedi. Şuraya bakalım. Evet, tam yüklemedi. Evet, şimdi yükledi. Content kısmına bakalım. Evet, font kısmına bakalım. Çok güzel. Şimdi bir de şeyi yükleyeceğim arkadaşlar. Ben fontları oradan kullanacağım. Çok güzel o. Font Awesome. Font Awesome'ı da alacağım. Evet, 4.6.3. Bu da stable versiyon. Çok güzel. Bunu da alacağım. Buradan yüklesin. Evet, çok güzel. Yükleyelim. Evet, NuGet'tan ihtiyacım olan bütün her şeyi alıyorum. Şimdi jQuery'lerim zaten vardı. Öyle hatırlıyorum. Evet, jQuery var mı? Evet var. 1.9 versiyonu var. Bana yeterli. Yüklesin şunları. Installing Font Awesome. Bekliyorum şu anda. Tamamen bekliyorum. Okey, bitti. Font Awesome'ı da yükledikten sonra sevgili arkadaşlar ne yapacağım? Ben şimdi şurada update'ler var. Bir update'lere bir bakayım neler varmış. Bunlara ihtiyacım var mı? Bunları da yükleyeyim bari, update edeyim. Bunlar da update olsun. Kabul edelim. 1.9.1'den 3.1.1'e geçtik. Birden. İnşallah şey uyuyordur. Evet, restart istiyor. Ben şunu bir tekrar restart edeceğim. Yes. Şimdi geliyoruz. Evet. Şöyle bir şey var. Okey. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, content kısmına baktığımız zaman Font Awesome'ı yüklemiş. Fontlarımızı yüklemiş. Font Awesome'a ait. Bootstrap ve temaları yüklemiş. Script kısmında da 3 birimiz var. Çok güzel. Views kısmında herhangi bir şeyimiz yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bir controller oluşturacağım ve bir tane controller üzerinden devam edeceğim. Çünkü bu benim neyim olacak? Test controller'ım gibi bir şey olacak. Daha henüz kodlamaya geçmediğim için ihtiyacıma yönelik şeyleri ekleyeceğim sadece. MVC5 controller'ı, MVC5 controller empty'yi seçip add butonuna tıklıyorum ve buraya home controller diyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, route config'imizde evet normal default route'umuzda var. Okey. Buraya şimdi bir tane de home kısmına, views kısmına geliyorum. Views klasörüne geliyorum. Views klasörüne bir tane daha klasör ekliyorum sevgili arkadaşlar. Bunun adı da shared tabii ki. Shared'e ben bir tane layout ekleyeceğim. Yani ana bir sayfa oluşturmam gerekiyor. Tasarımı tekrar göreyim. Tasarımı tekrar hatırlayayım. Bu tasarımım benim ana sayfa tasarımım ama şimdi mesela ben neyimin olmasını istiyorum? Şu yukarıdaki her şeyin, yukarıdaki yani header kısmındaki her şeyin bütün sayfalarda olmasını istiyorum. Ve tabii ki şu en alttaki mesela şuranın, şu kısmın bütün sayfalarda ne olmasını istiyorum? Olmasını istiyorum sevgili arkadaşlar. Bütün sayfalarda bu alt kısmında yani footer tarafının da olmasını istiyorum. Hatta şöyle bir şekillendirelim. Şunun adı ne oldu? Pardon. Pardon sevgili arkadaşlar, bir saniye. Evet. Şu, hop. Bir saçmalık var orada. Bir dakika. Allah Allah. Bu nereden yapılıyordu? Bir saniye. Bir şey mi takılı kaldı diyeceğim ama. Aa. Ha, pardon. Özür dilerim. Ctrl R yapalım. Tık tık. Şunu alabilir miyim şuraya? Alamıyorum. Alamıyorum. Allah Allah. Bunu buradan nasıl sıfırlıyorum? Sıfır. Allah. İşte Photoshop'un şu ruler'ını sevmiyorum. Tamam, sıfırlandı herhalde ama. Evet, sıfırlanmadı. Bunun tam merkez noktası değişik. Şöyle. Bu da değil. Bu da değil. Yani bunu bulamadım. Şöyle yapacağım. Selection'la olacak. Olur mu? Evet, selection'la oldu. Marquee Tool'la yaptık. Evet. Şuraya geleceğim. Ben buradan sizin için işaretleyeceğim. Diyeceğim ki burası şöyle. Burası %50 olsun. Burası footer kısmımız, değil mi? Burası footer kısmımız. Allah Allah, bir garipleşti benim Photoshop. Burası footer kısmımız. Evet. Bunu da %50'ye çekelim. Şu footer'ı da ne yapalım sevgili arkadaşlar? Beyaz yapalım mesela ki görünsün. Evet. Evet, burası footer kısmımız arkadaşlar. Bu footer kısmımızın ve tabii ki şunu H yapalım. Bir daha H yapalım. Burası da bizim header kısmımız olsun. Burası da %50 diyelim.
Unutmayalım diye koyuyorum. Mesela bana tasarımcı böyle vermiş olsun. Footer ve header kısmım. Evet sevgili arkadaşlar, burası header, burası footer, banner kısmım var. Ben footer'ın ve header'ın bütün sayfalarda eşit olmasını istiyorum. Ve tabii ki scriptlerim var. Mesela bütün scriptlerimin bütün sayfalarda olmasını isteyebilir miyim? İsteyebilirim. O yüzden projeme geri döndüm sevgili arkadaşlar. Bu proje içerisinde shared kısmında add view ya da MVC5 partial page düzeltiyorum. MVC5 layout page kısmına hazır temayı seçerek ne yapıyorum? Hemen root layout adında bir ne yapıyorum? View oluşturuyorum sevgili arkadaşlar. Bu view'un içerisine bakın, bu view'un içerisine neler ekliyorum şimdi? Content kısmına geliyorum. Bootstrap'i ekliyorum. Bakın sürükleyip bırakıyorum. Şunu da pinleyelim şuraya. Evet, Bootstrap'i ekledim. Şimdi buradan Font Awesome'ı ekliyorum. Tabii siz minimumlarını da ekleyebilirsiniz. Ben minimumlarını da ekleyebilirsiniz. Benim tercihim bu şekilde eklemek. Ama dediğim gibi şimdi ben niye böyle ekliyorum derseniz ben bunları combine ediyorum sonra. Kombinlediğim için bu şekilde ihtiyacım oluyor. Şimdi ben bunları da şöyle ekleyeyim. JavaScript'te jQuery'yi yukarıya alalım. Silimi alalım mı? Tabii ki silimi de alalım. Şimdi bizim şeyimiz var. Onu da çok iyi bilmek lazım. Bir de şeyi alalım. Şuradan hemen NuGet'a geçelim. NuGet'ı da bilelim. Buraya ne diyelim? HTML hive miydi? Hive'di galiba, değil mi? Hive miydi? Hive değildi ya. Neydi? HTML hive miydi? Nasıldı? Respond'u ekleyelim. Respond'u ekleyelim. Bu media query'leri CSS3 media query'ler için uygunluk sağlıyor. Bunu ekleyeceğim. Evet. Respond'u ekledim. Respond şeyde var mıydı Bootstrap'te? Ben onu bilmiyorum. Bir hemen bir şey yapalım. Respond ve neydi? Modernizr. Modernizr nerede? Eski tarayıcılarda desteğini sağlamak için, HTML5 desteğini sağlayabilmek için Modernizr'ı da nasıl yazıldığını unuttum. Tabii ki Modernizr şöyle miydi? Ben şuradan bakalım. Evet, Modernizr, Nizr, Moderniz, Moderniz, Modernizr. Burada var mı ki o ya? Ha, varmış. Evet, Modernizr'ı da ekledim. Respond'a gerek kalmadı. Gerçi Respond'a gerek var ama Bootstrap içerisinde var diye hatırlıyorum. Evet, bunlar da yüklendi. Şimdi ne yapıyorum? Respond'u ve Modernizr'ı hemen şuraya hop ekliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, bütün query'lerimi de ne yaptım? Buraya ekledim. Şimdi bana bir tane de şey gerekiyor. Hemen şu content kısmına geçip bir tane de kendime CSS file açacağım. Bir tane CSS style sheet açıyorum. Bunun adı da Cil Commerce olsun. Cil Commerce adında bir style sheet açtım. Yani bir CSS dosyası açtım. Bu CSS dosyasında ne yapıyorum? Hemen en alttaki CSS'e eklemiş oluyorum. Yani bunlara benim ihtiyacım olacak. Yani yukarıdakileri override etmek istersem ne yapacağım? Buradan edeceğim. Şimdi hemen akabininde Home Controller'ım vardı ya. Home Controller'ıma geliyorum. Sağ tıklıyorum şu Index Action'la. Bakın, sağ tıklıyorum Index Action'la. Bunu manuel de yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Add View diyorum. Add View dedikten sonra View name'i tabii ki Index Action'la aynı olması gerekiyor. Use Layout Page seçili ve buradan ben gelip Views kısmından, Shared kısmından Root Layout'u seçiyorum sevgili arkadaşlar. Root Layout'u seçtikten sonra hemen bir çalıştırıp test etmek istiyorum. Ama önce şöyle bir şey yapacağım. Buraya geleceğim. Class, class. Bakın şu anda şey yapıyor. IntelliSense hepsini şey yaptı. Bakın B yazanların hepsi sevgili arkadaşlar. Şurada B yazanların hepsi Bootstrap'e ait. Tabii bu eğer sizde çıkmıyorsa, yani şuradaki ikonlar gelmiyorsa sizde burada, muhtemelen Visual Studio 2015 kullanmıyorsunuz demektir sevgili arkadaşlar. Hemen burada ben container alıyorum. Container alıyorum. Container yazdım. Class neden hocam? Neden class container yazdın? Hemen şöyle yapalım. Bakın. Bootstrap'in sayfasına geçelim. Bootstrap'in sayfasına geçip Getting Started menüsüne tıklayalım. Getting Started menüsüne tıkladıktan sonra burada açılan sayfayı bir inceleyelim. Bakın nasıl yükleneceği ile alakalı bilgiler vermiş. İşte NPM'le, Bower'la, Composer'la nasıl yükleyebilirsiniz? Bunların hepsini detaylı bir şekilde vermiş. Precompiled Bootstrap tarafındaki yapıyı vermiş. Yani önce compile ettikten önceki yapıyı vermiş. Bir de less source code'daki less ile yazılmış bu tabii ki. Less ile yazılan kodları ne yapmış? Vermiş. Less ile de sizi tanıştıracağım arkadaşlar. Less de çok güzel bir şey yapı ve Grunt'la nasıl install edileceğini vesaire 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 gibi şeyleri komple göstermiş. Şimdi Basic Template adında bir template'im var. Ben nereye bakacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada geleceğim. Back to top diyeyim şuraya. CSS kısmına geleceğim. CSS kısmına geldikten sonra Grid System'a tıklayacağım. Grid System yani bir sayfanın gridini, tablosunu oluşturabilmenin ana adı diyelim. Grid System diyoruz. Grid sistemi nasıl ölçüyoruz burada? Bakın o zaten yazıyor. Bootstrap includes a responsive olarak eklenince vesaire vesaire, işte first fluid vesaire vesaire gibi şeyler veriyor. Burada genel hatlarıyla veriyor ve bakın dikkat edin. Class isimlerini nerede veriyor? Hemen göstereceğim.
Row vermiş. Evet. Container fluid vermiş. Turn any fixed width grid layout into OF vesaire vesaire vesaire. Eğer container ve container fluid seçeneklerini ne yapabilirsin? Kullanabilirsin demiş. Şimdi buradan öğreniyoruz biz de bunları. Buradan öğrendiğimiz zaman, buradan öğrendiğimiz için sizinle de paylaşıyoruz. Yanlışlıkla ben şuna tıkladım. Şunu kapatayım. Evet. Ben geliyorum. Container dedim. Hemen ben buraya şöyle bir şey yazacağım. Div class row diyeceğim. Buraya geleceğim. Div class col lg lg diyeceğim. Lg 4 parça ayıracağım. 4, 8, 12. 12'ye tamamlamak zorundayım sevgili arkadaşlar. 4, 8, 12. Evet, büyük ekranlarda 4, 8, 12 olarak görünsün. Şimdi bunu deneyeceğim ya, deneme amaçlı yapıyorum aslında. Container adında bir şey yaptım. Şimdi çalışıyorum, çalışmıyor ona bir bakacağım. Şimdi projemi çalıştırdım. Projemi çalıştırıp Bootstrap'in implemente edilip edilmediği ile alakalı genel bir bilgi istiyorum. Bakacağım. Muhtemelen oldu. Evet, 1, 2, 3 zaten hemen oturdu yerlerine. 1, 2, 3. Şimdi normalde biz bir div eklemiş olsaydık ne olacaktı? Hepsi birbiri içine yapışacaktı. Bakın dikkat edin. Şuradaki yapıya dikkat edin. Bakın buradan başlıyor sayfa. Yani container'ım nerede? Container'ım benim burada. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bir şeyde açalım. Tabii çalışmayacak. Çalışacak mı acaba? Tabii çalışmayacak. Şuradan alalım. Şunu şurada açsın. Biz de buradan açalım tekrar. Evet. Server'ı kapattığımız için açmayacak. Evet, şimdi bir açsın. Evet, açtı. Ben hemen şuradan sağ tıklıyorum. İncele diyorum. Bakalım hemen. Inspect'e tıklayalım. Evet, bakın. Görüyor musunuz sayfayı? Container'ım şu anda mavi alanda duruyor sevgili arkadaşlar. Ben oraya gidemiyorum tabi. Sağ sol taraftaki boşluklar marginleri, yeşil olanlar paddingleri, mavi olan da container'ın, wrapper'ın kendisini temsil ediyor sevgili arkadaşlar. Şu anda sayfa ortalanmış durumda. Bakın ne kadar genişletirseniz genişletin, büyütürseniz büyütün. Ben şu an diğer ekrana kadar büyüttüm. Kocaman oldu bu. Ama yine hala ortada olduğunu gösteriyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu demektir ki biz CSS'imizi, Bootstrap'imizi çok kolay bir şekilde implemente ettik. Evet, ilk videomuz bu şekilde ama ben hemen bir üzerinden geçeyim tekrar. Neler yaptık, neler yapmadık. Şimdi öncelikle biz ne yaptık? Bir proje açtık. MVC projesi açtık ve bu MVC projesi içerisine neler ekledik? NuGet tarafından NuGet'ı nasıl kullanıyorduk? Projemize sağ tıklıyoruz. Sağ tıklayıp Manage NuGet Package deyip tıkladığımız zaman Browse kısmından isimlerini yazıp install ediyoruz. Install kısmına geldiğimizde de install edilmiş bütün neler var? İhtiyaçlar var sevgili arkadaşlar.
Şimdi Bootstrap ekledik değil mi? Bir Bootstrap yükledik. Kaç versiyonu? 3.3.7 versiyonu. Şurada yazıyor hemen sağ tarafta mouse kısmına bakarsak. Font Awesome ekledik. 4.6.3. jQuery ekledik. 3.1.1 ekledik. İşte asp.net MVC vesaire zaten var. Respond'u ekledik sevgili arkadaşlar. Respond'u ekledik. Bakın burada yazıyor zaten. Minimum maximum width, CSS3 Media Queries, IE 6, 6 ve 8 arasındaki ve diğerleri için desteklemesini sağlar vesaire gibi. Modernizr'ı ekledik sevgili arkadaşlar. Bu da Simple JavaScript Library olduğunu zaten belirtmiş. Genel yeni teknoloji web, CSS3 ve HTML5 özelliklerini ne yapıyor? Eski tarayıcıları desteklemesini sağlıyor. Genel güncellemelerini yaptıktan sonra ne yaptım sevgili arkadaşlar? Bütün her şeyi kapatayım şurada. Content kısmına geldim. Cil Commerce adında bir CSS dosyası ne yaptım? Boş bir CSS dosyası ekledim. Okey. Bunun hemen akabinde sevgili arkadaşlar Views kısmına geldim. Shared adında bir klasör açıp içine root layout adında bir layout page oluşturdum. Layout page'im içerisini aynen bu şekilde şöyle genel olarak bir bakalım. Hemen tekrar kapatalım. Ondan sonra sevgili arkadaşlar Home Controller kısmına geldim. Home Controller adında bir Controllers kısmına geldim. Home Controller adında bir controller oluşturdum. Ve bir tane de action'ı var. Adı da index. Index'ten yararlanarak sevgili arkadaşlar yine Views kısmından bakalım klasörlerde projemiz içerisinde Views klasör içerisinde Home klasör içerisinde Index adında bir view oluşturdum. Ama bu view'ın sevgili arkadaşlar bir layout'u var. Layout'u nerede sevgili arkadaşlar? Bakın zaten yazıyor. Views Shared içerisinde root layout olarak ne yaptım? Belirledim. Sonra gittim root layout içerisine bir div oluşturdum. Class'ına container'ı verdim. Sonra div class row dedim. Sonra hemen o row'un içerisine de col-lg-4 yani col lg large ekranlarda 4 kolonda görün. Bakın dikkat edin, 4, 8, 12. Bütün her row'u, bütün row'ları 12'ye tamamlamak zorundayız. Kolonlar 12'yi tamamlamak zorunda. Tabi bu default olarak indirildiğinde bunu customize edebiliyoruz. 14 olabiliyor, 12 olabiliyor, 17 olabiliyor, 5 olabiliyor, 3 olabiliyor vesaire vesaire. Bunlar customize edilebiliyor. Onlar daha sonra gösterebileceğimiz sorularla cevap verebileceğimiz şeyler sevgili arkadaşlar. Sonra sevgili arkadaşlar eklediğim bütün dosyalara bakın Bootstrap ekledim, Font Awesome ekledim, Cil Commerce CSS ekledim. Önce CSS'leri ekledim. Hemen akabinde jQuery'yi ekledim. jQuery Slim'i ekledim sevgili arkadaşlar. Bootstrap ekledim JS'lerini. Response JS'yi ve Modernizr JS'yi ne yaptım sevgili arkadaşlar? Ekledim buraya. Ve hemen akabinde Internet Explorer'la ne yaptım? Çalıştırdım.
Evet, ben şu görüntüyü aldıysam kesinlikle ve kesinlikle Bootstrap'im proje içerisinde ne yapıyor? Çalışıyor demektir sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Code is Life'ı izlemeye devam edin. MVC derslerimiz hemen hemen her gün yollamaya çalışacağım. Online yapmaya çalışacağım mümkün mertebe. Kanala soru sormayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha önceki MVC videolarını da izlemeyi unutmayın. Tekrar iyi günler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Eğitiminizi kesinlikle aksatmayın. Dediğim gibi ne kadar çok paylaşım ve beğeni gelirse Code is Life'da o kadar çok hizmet eder. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda